Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomda e, mücadele kasmaya devam edeceğiz. E, hedefimiz üçüncü usta ligine ulaşıp on bin elit kartı almak ve bir tane kartımızı on beş seviye yapmak. Hangi kartı yapacağım konusunda daha karar vermedim. Ama video içinde eğer yapabilirsek, başarabilirsek, e, o kartı on beş yapacağım. Bekletmeden maça geçelim. Destem bu şekilde. Balıkçı hariç her şey on üç seviye üstü. on üç seviye. Bir de yıldırımmış on iki seviye olan. Ama ben yine de bu desteği kullanıyorum çünkü seviyorum. Hani başka pek bir e, açıklaması yok. Anka kuşu on üç olsa güzel olurdu ama anka kuşumun seviyesi çok düşük bu hesapta. O yüzden yarasalar kullanmak zorundayım. Onun dışında deste güzel. Yarasalarla da iş yapabiliyor bazen ama bazen de anka kuşunun yokluğunu arıyor insan. Çok konuştum ama olsun. on iki seviye düşesi kullanıyor adam. Burada bir ana kuleyi açabiliriz tabii ki. Ana kuleyi açamadık. Nedense çok ilginç oldu yani.
It's Dutch to you.
Neden açamadık onu ben de bilmiyorum da.
Future King over here.
Şövalye falan hiç vurdurtmadı. Bombacı atalım. Şu soldan dev atacağım. Bu arada. Bence yapılır atak şu an. Telefonda rahatsız, el-, rahatsız etmeyin almayı unuttum. Umarım bildirim falan gelmez. Arkasına bunun Valkü, e, şey bekliyorum. Domuz binicisi bekliyorum diyecektim. Evet geldi. Nasıl ittiriyor bak, nasıl ittiriyor. Okları yoktur umarım. İki tane vuracak. Varmış. Aa, adamda da her şey var maşallah. Ama güzel bir hata çıkarsam yıldırımla beraber hallederim. Küçük Prens özelliğiyle savunalım. Bastım özelliği.
What up? Future King over here.
Bakalım. Evet biraz vurdu. Daha az vursaydı güzeldi ama yapacak bir şey yok. Burada okları attım hemen. Artık evrimli fişekçi oklara teklediği için mutluyum. Bela oluyordu başıma. Adamın destesi de epey güzelmiş. Ama halletmeye çalışacağız. Düşesin canı azaltılsa da bence gayet işlevli ya. Gördüğünüz gibi adam düşesi sayesinde atakları yemiyor. Bomba kulesini kullandırdık, bence harika oldu. Dev atağına hazırlandık. O şövalye her şeye rağmen vuracak. Güzel. Evrimli şövalyenin de güzelliği bu. Dev atacağım burada. Düşesi olmadığı için zorundayız yani, yapacak bir şey yok. Yıldırımım falan var da. Küçük prensi eritelim. Oklarımızı basalım hemen çok hasar yemeden.
You're so strong.
Güzel, hasarda eşit, eşitiz, hatta şu an öndeyiz.
Arkadan şövalye bastım. Adamın gerçi e, düşesinin hançerleri bittiği için bir dalmak istiyorum. Tam toparlayamadan. Güzel. Yıldırım atacağım. Umarım bir şey de atar. Oklar attım bir daha. Bayağı bir iksir kullandık ama. Oy güzel. İlk maçımızı kazandık. Burada çok güzel denk getirdik. İlk maçımızı başarıyla kazandık diyebiliriz. Bu arada daha tam bitmedi. O yüzden hemen şey yapmayalım. Bir de domuz binicisi gelecek.
Future king over here.
Çok vurmasın. Balıkçı atacağım, attım. Ya süresi yetmez ya. Ben yine de ne, ne olur ne olmaz diye temkinli davrandım. Güzel. İlk maçımızı ka- kazandık. Sırada iki maç kaldı. Dev sandık güzel. Umarım anahtarım vardır. Video özel açarız. Yokmuş maalesef. Yapacak bir şey yok. Bu Squad Boosters emojisini almadım. Az sonra alırım belki. Koçbaşı. Yok ya, bunların hiçbirini almayacağım. Havan hariç. Havan güzel. Havan kullanıyorum. X S'yi de kullanıyorum bazen. Tamamdır. Bunu da aldık. Şimdi bir tane daha girelim. Bol şans. Rakibin düşes kullanması genelde benim işime geliyor. Çünkü yakaladığım zaman düşesini hançerler bitirdiğim için devle direkt bayağı güzel oluyor. Küçük bir yer attım arkadan. Lav tazısını eritmemiz lazım. Yandan atak yapsam mı diye düşünüyorum. Çünkü elimde hava kartı yok. Nasıl savunacağız? Şöyle bir şey yaptım. Yarası attım bir de. Adada top da varmış. Olsun. En azından iksirini sol tarafa kullandığı için lav tazısını hiç koruyamadı. Ben bombacıyla savunacağım. Evrim, evrimli barbarlar dev için sıkıntı ama halletmeye çalışacağız. Şu an barbarları yok. O yüzden bombacının önüne şövalye atacağım. Madencisi de varmış. Şöyle uçan makineyi tanklamak için attım. Ama yine de kuleyi gördü. Allah Allah. Neyse. Ben şey yapacağım ya. Hani uçan makineyi artık daha düzgün atacağım. Uçan makineye karşı kartları. Çünkü genelde hep kuleye vuruyor arkadaş. Bir daha şu önden falan atacağım. Bombacı atalım. Yoksa evrimliler bela olacak. Gerçi gerek de yokmuş pek. Bu adama karşı ne yapacağım bilmiyorum ya. Biraz antim gibi bir şey de. Bir evrimli bombacı olsa güzel giderdi buna.
Arkadan şövalye attım. Adam da hiç tazı atmıyor. Bir tazı atsa orada yakalayacağım belki de tazı atmıyor adam. Yıldırım basabilirim. E, bir, bir şey de atarsa. Bir mega dalga falan.
And bashful.
Sadece buna da yıldırım basmak istemiyorum. Özellik bastım.
You.
Bastım ama olmadı. Şu bela bir kart ya. Dev başlamasam yıldırım atacaktım. Tam aynısını atacağım. Güzel. Bu iyi oldu işte. İki tane kartı öldürdük. Hem de hasar vurduk kuleye. Bu güzeldi. Şimdi oklar ve bombacı atmam lazım hızlı bir şekilde o barbarlara. Yoksa sıkıntı. Ama bombacıyı büyük ihtimal oklar atacak. Çünkü, aynen.
Doing it for the fam.
Barbar basarsa direkt özellik elimde. Bastım.
You.
Yine tam atamadık ama güzel oldu. Hemen deve attım. Barbarın dışında pek tutacağı bir şey yok. Bu maçı kazanmış olabiliriz. Tutalım. Yıldırım attım. Çok güzel. Çok güzel bir yıldırım. Bir daha at bastım yarasaları. Harika gidiyoruz şu anlık. Oklar ona atacak. Bu sayede ben de bombacıyı kullanabileceğim. bir, iki, üç. Harikasın. Oklar yıldırım falan yaparız. Ya da önce bir savunmamız lazım tabii ki.
Future king over here.
Arkadan dev attım. Zaten o bayağı tanklayacak onları. Şöyle. Küçük prens attı ama sıkıntı yok. Zaten küçük prens orada görevini yaptı. Burada ikinci devimizi atacağız. Ya da atmayabiliriz. Şöyle yapalım. Yarasalar oklarını kullandığı için bombacı. Burada evrimli yıldırım atacağım. Evrimli yıldırım ne? Tövbe tövbe yarabbim. Kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Evrimli yıldırım dedim. Bir bak bir an evrimli yıldırım demişim ya. Bombacı atacağım diyeceğime. Kafa gitmiş iyice. Biraz geç saatte çektiğim için olabilir. Aa, güzel bir şekilde bu maçı da kazandık. Yarasalar da iş yapıyor yani bazı eşleşmelere karşı. Abi bu, bu hesapta var ya benim bir beş beşinci falan e, sürpriz kutum. Hepsinde de sıradan çıktı. Hiçbir şey çıkmadı yani. Bari bir ender çıksa tamam diyeceğim de. Bu hesabı ne yapsak ya? Silip yeniden mi yüklesek oyunu? Hep sıradan çıkıyor. Son maç umarım bunu da kazanırım. Hadi bakalım. Son maçta kaybetmek en sinir olduğum şey ya. Bir maç kala böyle. Ah keşke de atmasaydım neyse. Bombacıyla falan başlasam iyi olurdu. Burada <clears throat> oklar atacağım fişekçiye. Fişekçi bela oluyor biliyorsunuz. Bakalım neler var. İlk maçta oynadığım adamın destesine benziyor biraz. Oklarını kullandığı için yarasalar attım arkasından. Çarpması falan var mı bilmiyorum.
Aynası varmış. İlginç. Başka bir şey atmayacağım. Güzel. Devi bir iki tane vurur. Onların arkasına binici oynuyor gibi geldi. O yüzden küçük prensi buradan basacağım. Binici oynamıyormuş galiba. Neyse, özellik güzel gider. Tam bastım şu an. Abi neyse güzel. En azından güzel. Oyun trolledi bizi biraz. Bayağı trolledi hatta. Neyse. Burada kuleyi açacağım. Ana kuleyi. Adamın iskelet fıçı, oynay-, iskelet fıçısı oynayacağını hiç düşünmemiştim. Burada savunmamızı yapıp hem de ana kuleyi açmış olacağız. Fena değil. Biraz hasar fazla yedik. Ee, özellik tam hepsini öldürmedi. Bir iki tanesini bıraktı o yüzden. Ama atak, atağa çıkmak için güzel iksir biriktirdik. Şimdi atak, atağa çıkıyoruz bakalım. Aynası da var ya, deli etti insanı. Bombacı atalım. Küçük prens atalım.
Doing it for the fam.
Tam iki saattir atmadın. Şimdi mi attım birader? Güzel. İskelet fıçısı. Kötü bir iskelet fıçısı. Balıkçı atmak zorundayım. Özellik bastım. Oy, mükemmel bir özellik. Bunun üstüne maç güzel, maç güzel. Şu an maç bayağı iyi. O özellik hem evrimli fişekçi hem mini Pekka'yı öldürdü. Güzeldi aslında bayağı. Oklarla halletti ama bayağı güzel oldu yine. Şöyle biraz bastım. Ama yanlış basmışız. Bu kötü bir hata oldu açıkçası. Ama yapacak bir şey yok. Hani ben sandım ki oklar ikisini de öldürür falan. Hem şeyi. Yıldırım basacağım. Oklar basacağım. Şu, e, ok, e, niye peki bir can kaldı ah be. Harika. Aynen onu atacağı belliydi. Buna direkt oklar atmak zorundayım. Hadi oğlum. Heh. Bu sefer de failledim sandım, kafayı yiyecektim. Çok e, beraber eşit bir maç. Fişekçi yine başımıza bela almaya devam ediyor. Son saniye bir özellik bastım ama gelmedi. Burada bunu attık. Allah Allah. Oklar attım. Vurmaması lazım. Güzel. Seriden bir özellik bastım, ölme. Ölme Karabaş. Ölme Karabaş. Yapma be. Nasıl bir şey? Çek onu balıkçı. Oğlum ne yapacağız? Çok sıkıntı. Vurmasın diye her şeyi yaptım ama vuracak. Oklar attım. Son şansım. Galiba büyük büyüsü yok. Güzel oklarını kullandım. Son şansım, hadi abi. Her şeyime geliyorum. Burada kazanmış olabiliriz. Yıldırım. Bastım.
Güzel. Harika bir maç. üç maçın da hakkını verdik. Son maçta kazanacağımı beklemiyordum. Son anda son şansımızla yendik. Güzel bir şekilde. Binasının olmaması bizi orada kazandırdı. Güzel. elli sekiz bin tane yaptık. Burada bir karar vermem lazım. Hangisini on beşe bassam? Goblin fıçısı mı, Tesla mı yoksa elektro büyücü mü? Elektro büyücü basmayacağım. Goblin fıçısı işime yarayabilir. Tesla buff aldığı için bir Tesla düşündürüyor beni. Ee, bakalım. Burada bir düşüneyim bir saniye. Tesla buff aldı. Tesla oynayabiliriz. Ama Goblin fıçısının on beş olması da bayağı bir işimize yarar. Burada Goblin fıçısını basacağım ya. Zaten daha evrimin, e, sonuncu, son evrim kartını almama bir ay var. Bir de on beş seviye olmadığım için iki evrim kullanamıyorum. O yüzden burada Goblin fıçısı basacağım. on beş seviye olması on dört seviye adamlara karşı direkt büyük bir üstünlük sağlıyor. Güzel. Burada seviyede atlayacağız. elli bir seviyeye kadar yükseldik. Burada iki tane sandık açalım. Bir efsanevi güzel. Çok güzel oldu. Genelde bu sandıklardan efsanevi gelmiyor. Aslında gelmesi lazım bence. Gece cadısı geldi. Fena, fena değil. O evrim parçası vermiş. Havai fişekçi mi? Ha, bu demek ki kendisi direkt veriyor. Biz seçemiyoruz. Çok saçma bence ya. Direkt bizim seçmemiz daha güzel olurdu bence. İstersek fişekçiyi basabiliriz evrim tabii ki. Burada barbarları falan da basabiliyoruz ama şu anlık basmayacağım. Zaten fişekçi oynamıyorum. Benim fişekçim kaç seviye bakmam lazım. Sonra hemen bir tane kupa maçı girip bitireceğim videoyu. Neyse sonra, sonra bakarım. Şimdi kupa maçı gireceğim. Çok ma-, video uzamasın, zaten uzadı yeterince. Bunu da kazanıp, e, videoyu kapatmayı umuyorum. Zaten mücadele maçlarını kazandım. Bunu kazanmasam da o kadar önemli değil ama tabii kazanırsak güzel olur. Tesla'sını kullandı. Binici dönse güzel olur. Ben de arkadan çıkıyorum. Düşes kullanan bir rakip. Hani şövalyenin arkasına saklayarak oynarsak daha güzel olabilir. Şöyle minyonlar attım. Gerçi bayağı bir arkadan atmışım. Bir tane vuracak o. Sağlık olsun. Her şeyimi bastım bildiğin. Burada oklarını kullandı. Oo, Tomruğu tek atmıyor. <laughs> on beş seviye goblin. Oğlum nasıl bir to-, on, on seviye tomruğu mu var senin? Adam şu an şoka, şoka girmiştir ya. <laughs> Yazık ya. Ulan var ya. Tek atmaması aşırı şaşırttı beni şu an. Çok ilginç ya. Neyse buradan maçı kazanmışızdır büyük ihtimal.
Bininci atacak. Tesla'yı güzel bastık. Şarjımız da azalmış. Evrimli şövalye attım buna. Ana kuleyi açamadık. Daha geriden atmam olması lazımdı ama çok güzel. Bu maçı kazandığımızı düşünüyorum zaten.
Sharpening my knife.
Adam demek ki Tomruk, iskelet gibi kartların seviyesini düşük bırakmış hani. Burada bunu basacağım. Evrimli testi de kullandı bu arada. Yapacağı hiçbir şey yok. Tek atmıyor zaten. Onu biniciyle bitirdik. Güzel. Ya bence yapacağı bir şey yok adamın ya. Tomruğu büyük ihtimal on seviye falan. Bakarız maç sonu. Ben olsam salardım yani. Yapacak bir şey yok. Benim desteğe karşı hiçbir şansı yok. Üstüne eee Tomruğu tek atmıyor goblinlere. Binici attım. Oklarla şu on beş seviye şeyi öldürmek istiyorum. Tesla basacağım. Bir, bir taraftan bir domuz binicisi atması lazım. Zaten oyun bitecek yoksa. Hep aynı yerden basıyorum. O da alev topu atıyor ama hiçbir fa- bir şey fark etmiyor ya. Şunu öldürelim. İyi oyun diyelim. Adamın yapacağı bir şey yok. Hani kupa maçlarında özellikle seviyeler önemli. Video da biraz uzun oldu. Adamın Tomruğu'nun seviyesine bakıp hemen videoyu kapatacağım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Buradan bakalım on bir seviyeymiş Tomruğu. O yüzden tek atmamış. Görüşürüz.